Kaydı açtığımı unuttum. Herkese yeniden merhaba ve Vlogtober'ın dokuzuncu videoya hoş geldiniz. Evet, şimdi Advent Calendar'ları açacağız. Sabah ve çok enerjik başladım bugüne. Gerçekten çok güzel bir gün değil mi bugün? Böyle huzurlu, mutlu, sakin, gerçekten çok huzur doluyum yani. Ve ufak ufak böyle videoları falan editlemeye başladım. Gerçekten <laughs> bazı günler böyle birbirine aynı gibi ama bir yandan da seviyorum böyle sıradan ve hiçbir şeyin olmadığı günleri vloglarını izlemeyi çok seviyorum bu arada ben. Hani böyle hiçbir şey heyecanlı değil. Sıradan bir gün. Ve böyle gerçekten bana çok huzur veriyor. Böyle hani herkesin çok verimli, çok oradan oraya koşturduğu, işte mesela bir lansmana lansmana falan gidiyor böyle. Beni böyle şey hissettiriyor. Hani bu gerçek bir şey mi? Böyle hani bir, büyük bir soru işareti yani bende. Ya da hani böyle çalışan YouTuber'lar için, beyaz yakalı YouTuber'lar için bu hiç gerçekçi değil. O yüzden de böyle o videoları izlemek bana çok zevk vermiyor nedense. Böyle markalardan gelenleri falan izlemeyi seviyorum. Evet tamam, böyle işte lansmandan lansmana koşuyorum. Vlogları ben, benim için çok eğlenceli değil nedense, sevmiyorum yani. Böyle günlük evde olduğum videoları hem izlemeyi hem de çekmeyi daha çok seviyorum. Böyle bir şey de var. Yani en azından ben izlemeyi sevdiğim şeyi çekmek bana daha mantıklı geliyor. O yüzden hemen Advent Calendar'ları açmaya başlayalım. Bugün de Friends'ten başlayalım. dokuzuncu güne nasıl geldik? Yani daha dün başladık sanki. Şu an Monica'nın Şükran Günü için yemek yaptığı, herkesin çok geç kaldığı ve hani kimsenin aslında o gün erken geleceğim demesine rağmen sözünü tutmadığı bir gün ve Monica onları içeri almıyordu. Ve gerçekten hatta galiba Chandler'la birliktelerdi bile çoktan. <laughs> Gerçekten böyle hani görünce o direkt sahneler gözümün önüne geliyor. Ve bunu hadi birlikte açalım bakalım ne çıkacak buradan. Belki de Şükran Günü için bir şey çıkar.
Ah, çok severim bunu. Böyle hani birbirleri hakkında sorular e, soruyorlardı ve hani tahmin etmeye çalışıyorlardı ya. Bu öyle bir şey. Mesela diyor ki Monica'nın yaşadığı daire, apartman, ev kime aitti? Monica ve Ross'un büyük annesine. Bunu biliyoruz mesela. Hangi çocukluk yeteneği Ross'un Phoebe'ye parkta öğretmeye çalıştığıydı? Zaten bunu hepimiz biliyoruz. Bisiklete binmek. Joey Chandler'ın tüm kıyafetlerini giyerken Chandler'ı ne yapmakla suçladı? Şöyle. Ve bunun da cevabı <laughs> Joey'nin iç çamaşırı, Joey'nin boxer'ı. Ve son olarak Chandler Janice'e <laughs> Yemen'e taşındığını söylediğinde hangi adresi verdi? Yemen Street, Yemen, Yemen gibi bir şeydi. <laughs> Evet, fifteen Yemen Road, Yemen. <laughs> Çok tatlıymış. Gerçekten şu ana kadar çıkan en güzel şeylerden bir tanesi oldu yine. Bayağı güzel. Bayıldım böyle kartlara. Siz peki bunlardan kaç tanesini biliyordunuz? Şimdi sıra gelsin Harry Potter'a. Bakalım dokuzda bizi ne bekliyor? Ve hemen buldum Slytherin. Şurada hemen dokuz. Missus Norris çıktı. Yani çok sevdiğim bir <laughs> karakter değil kendisi. <laughs> Biraz şahsına münhasır. Ama bunun en güzel yanında şöyle bir şey de çıktı ve hani böyle durabilir. Şu şekilde durabilir. Bugünün adventscalendar'ını da açtık. Gerçekten çok güzel oldu. Dün akşam şöyle bir baktım. Zaten o anı da çektim kapanışta. Vlogtober sekizin kapanışında. Böyle akşam e, şeyi çok seviyorum. Bulaşık makinesini boşaltıp böyle ertesi güne hiçbir şekilde kirli, hiçbir şeyin kalmadığı tertemiz bir mutfak ve boş bulaşık makinesine uyanmak gerçekten insanı çok huzurlu hissettiriyor. Bu arada beş dakikalık iş gerçekten. Ama bunu her akşam yapamıyorum. Her akşam nedense böyle o şey gücü kendime bulamıyorum. Dün mesela buldum. Dün çok böyle çok aşırı verimli bir günümdeydim. Böyle hani bazı günler olur. Birkaç gün çok verimli olduğunuz günler ve duramadığınız günler. O günlerden bir tanesi de dün de. Ve bulaşık makinesini toparladıktan sonra bir baktım, işte dolaba baktım, işte neler varmış elimizde falan, onlara baktım. Dün fark ettim ki çok fazla mesela tarhana çorbamız var. Çünkü Diyarbakır'dan almışız, Mert Erdek'ten almış, işte ben Bulutlardan almışım falan, böyle bir sürü evde kümüle olmuş bir tarhana çorbası var. Mesela bugün şöyle yapmaya karar verdik. Böyle hani daha sakin bir öğle arası geçirmek adına da böyle bir kahvaltı yapacağız. Çünkü bu pazar arkadaşlarımızla kahvaltıda buluşacağız. Onun yüzden onun, o günün de videosunu çekeceğim bu arada, pazar olduğu için. Pazarda normalde çekmiyordum ama pazar günü böyle dolu dolu bir pazar olacağı için bu hafta. O yüzden pazar günü çekmeye karar verdim.
O yüzden güzel olur diye düşünüyorum. Bu arada hani dışarıda kahvaltı yapacağımız için böyle birkaç öğle arasında aslında bugün kahvaltı yapabiliriz diye düşündük. Sonuçta yani bugün kahvaltı yapacağız. Ben de yumurtaları koydum. Zaten birazdan da gideceğim. Kahvaltı hazırlayacağız birlikte Mert'te. Ben ama çok sade. İşte mesela burrata var. Onu yiyebilirim. Böyle işte bir iki dilim ekmek, biber, salatalık, domates. Böyle çok basit kahvaltı yapacağız. Onun için de akşama da börülceyi ve tarhana yapacağım. Böyle hani geceden planlamak aslında çok mantıklı <laughs> oldu. Bunun için de böyle hani belki size de hani küçük bir sizi ferahlatacak bir dokunuş olarak belki söyleyebilirim. Bir sonraki günün yemeğini bir gün önceden planlamak çok mantıklı oluyor. Haftalık yemek planlamak tabii ki çok güzel bir şey ama yapabilene, gerçekten yapabilene. Birkaç hafta denemiştim ama ben artık yapamıyorum. Ve böyle boş bulaşık makinesiyle güne uyanmak mükemmel bir şey bence. Onun için böyle huzurun nereden geldiğini böyle aslında açıklamaya çalışıyorum. Umarım anlatabilmişimdir. <laughs> Akşam yemeği için hazırlıklara başlıyoruz. Dün ısladığım börülceyi yıkayacağım iyice. Yemeklik domatesimiz var. Bunu biraz ısıtacağım. Aslında yağ kullanmıyorum. Böyle zeytinyağlarının üstüne dökmek gerekiyormuş ya. Onun için kullanmıyorum çok artık. Çok da hissedilmiyor aslında artık. Yağ koyup koymadığınızı kimse anlamıyor. Şöyle hepsini son damlasına kadar kullanıyorum ve bunu da bir sudan geçireceğim. Bu birazcık böyle bir ısınsın. Dışarı çıktık şimdi. Böyle birkaç markete gireceğiz. Bir tane de kargomuz var Amazon'dan almak için. Bütün işlerimizi hallettik ve geldik. Gerçekten dev bir market alışverişi yaptık. Şöyle ışığı da açayım ve hemen başlayalım. Bir tane silikon tabancası aldık. Ne olur ne olmaz lazım olur diye. Minik bir döküme benzer bir tencere aldık. Gayet güzel bu arada. Bu yirmi iki santimlik olanı.
Uzun zamandır böyle bir şey arıyorduk. Denk gelince çok güzel oldu. Bu da silikon tabancası için silikon içlerden. Bunu görünce dedim ki ya ne kadar güzelmiş ama işte çok fazla artık kurulama bezim var, almayayım derken yüzde elli hatta yüzde altmış iki indirimli olduğunu <laughs> gördüm ve bir buçuk euroydu. O yüzden bunu bir işaret olarak alıp bunu aldım. Gerçekten çok güzelmiş deseni. Tavalar için böyle çizilmesin diye aralarında konulan bu keçelerden aldım. Özellikle bana küçükleri lazımdı ama büyüklerde de birkaç tane ihtiyacım vardı. O yüzden çok güzel oldu. TUK'un böyle krakerleri. Daha önce defalarca aldığımız bu baharatlar da yetmiş sente inmiş. O yüzden devamını yedekli yedekli aldık ve bulabildiğimiz bütün acı biber çeşitlerinden aldık. İki tane soğan, böyle iki çeşit biber. Aslında soğanları dolma yapmak için almıştım ama pirinç almayı unutmuşum. O yüzden pirinç de alacağız bir dahaki sefer ve önümüzdeki günlerde de bir dolma yaparız. Sonra bu Budweiser biralardan alkolsüz roze şarap ve yine çok ihtiyacım olan bir üründü. Böyle fırçayı şuraya süngeri, buraya da bulaşık deterjanı koyabildiğiniz ve böyle aslında altını işte sürekli ıslanıyor ya bu. Altını böyle temizleyip işte küflenmesini ve böyle lekelenmesini engelliyorsunuz aslında tezgahın. Gerçekten çok ihtiyacım vardı ve tam ihtiyacım olan sadelikte bir ürün. O yüzden çok hoşuma gitti bu. Bunu bulduğuma da çok sevindim. Böyle bir tane Dijon hardal. Daha önce aldığımız bu bisküviler hem indirime girmişler hem de artık sonuna geldik. O yüzden bunlardan yedekledik. Tereyağlı olanlarından. Limon. Bugün yediğimiz simitlerin yerine iki tane buzluğa atacağız. Ve Yunan haftasından haftalardır bahsettiğim, her market videosuna gösterdiğim konserveler. Bu dünyanın en güzel yeşil fasulye konservesi. O yüzden bundan beş tane daha aldım ve herhalde artık sonuydu. Bir daha da gelmez. Bir daha da artık ne zaman gelirse o zaman alırız. Ve bu yaprak sarması da gerçekten çok güzeldi. O yüzden bunlardan böyle beşer tane aldık. Sadece bu iki çeşidinden kalmıştı. Gerçekten çok güzel oluyor bu naneler ve bu nanelerle yapılan mojitolar da ayrı bir güzel oluyor. Muz, burrata peynirlerinden. Herhalde bunların içi de burrata. Çok emin değilim. Bunu denemek için aldım ve her zaman aldığım burratalardan bu da gerçekten çok güzel. Mangallık biber iki paket, süt mısır iki tane de yüzde otuz daha az yağlı Hindistan cevizi sütü aldım konsantre. Bunlarla dondurma yapıyoruz ya, inanılmaz oluyor. Ve bunlar da bitmişti, o yüzden iki paket aldım. Böyle minik salatalıklardan çeşit çeşit domatesler, toplamda dört paket aldım. Çocukluğumun çikolatası, bayılırım. Ve Lidl'ın kafeinsiz kahvesi gerçekten mükemmel bir şey. Etleri de hemen buraya koydum. Böyle iki tane somon. Mert kendine böyle soslu bir et aldı. Bu da böyle hindi kuşbaşı, böyle çöp şiş gibi bir et. Dana kıyma var. Bununla da hafta sonu hamburger yapacağız. Bizim için böyle çok güzel şeyler bulduğumuz market alışverişimiz de bu şekildeydi. Yani artık saat çok geç oldu. O yüzden videoyu burada kapatıyorum. Gelecek videoda, yani yarın tekrar görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.